Hanım.
Nedir bu halin? Sararıp solmuşsun.
Akkız. Ölmemiş hanım.
Ne demek ölmemiş? Otacı öldüğünü söylemedi mi?
Soluğunu bir süreliğine durduracak bir ilaç içmiş. Gökmenler yakacakken de kendine gelip kaçmış.
Tez Obar'a haber gönderin.
O canavarlara nasıl bu kadar güvenirsiniz hanım? Ya sizi yarı yolda bırakırlarsa?
Onlara güvendiğimi kim söyler? Ben önceden önlemimi almadan oyun kurar mıyım?
Ne yaparsın sen? Kaçıyorlar!
Timur!
Baba!
Timur! Kılıç! Haydi. Haydi çıkalım buradan.
İt baraklarla vuruşmuşlar. Batuga.
Yol kenarındakilere de böyle kıydı it soyları.
Görünüşe bakılırsa bunlar Danaçatan'ın söylediklerinden daha tehlikeli.
Alpagu Han ve Teginlere ait hiçbir şey yoktur.
Ben de bulamadım bir şey.
Belki de Kaya Tegin haklıdır. Hanımız ve Teginlerimiz çoktan...
Yaşarlar. Aksi olsa ölülerini bütün budana gösterir, insanlara korku salarlardı.
Nal izleri. Bizimkilere benzemez. Belli ki it baraklarınki.
İzler burada biter.
Bu taraftan gelmişler zaten. Bu yöne gitmediklerine göre uçtular mı?
Tam da dediğin gibi köyüne giderler.
Nalları ters mi çakmışlar dersin?
Öyle derim. Belli ki izlerini takip etmeyelim diye. O izler bizi hem hanımıza, hem Teginlere, hem de o itlere götürecek. Haydi, haydi gidelim.
Yakında olabilirler. Haydi çıkalım. Buradan! Kaçarlar! Kaçarlar!
Burada izler yok olur.
Çok tuhaf.
Tuzak olmasın.
Tuzak değil. Buradalarmış. Hoca Gök Hanlığı ordusunu üç beş it kılıçtan geçirecek değil.
Evet, o baskında çok kalabalıklardı.
Onca it. İz bırakmadan ortadan kaybolmuş olamaz.
Yer yarılıp da içine girmediler ya.
Ya girdilerse? Eğer böylece ortadan kayboldularsa yerin altındalar demektir. Sadece dövüşmek için yer üstüne çıkarlar.
Nasıl bulacağız peki?
Bizler burada kaybolduğuna göre gizli geçit yakınlarda bir yerde. Her yeri didik didik arayalım. Gözümüzü dört açalım. Haydi. Dikkatli olun.
Haydi Tilbe.